Herkese merhaba, hoş geldiniz Çözen Kazanır'a. Ben Alper Altun, TGRT Haber ekranlarında ve TGRT EU'da saatlerimiz 21'i gösterirken bugün de birlikteyiz. 119. bölüme başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi ilk kez bizimle yarışacak olanlar kayıt olmaya çalışıyorlar bu saniyelerde. Hem onlara süre tanımak, hem kuralları hatırlatmak, hem bizi ilk kez izleyenler için programımızdan bahsetmek için 1-2 dakikalık bir açılış yapıyorum her zaman olduğu gibi. Ekranda QR kodu görüyorsunuz. İnteraktif bilgi yarışmamız Çözen Kazanır'da sizler, izleyicilerimiz isterseniz aynı anda yarışmacı da olabiliyorsunuz. Telefon ya da tablette yarışacaksanız hemen fotoğraf uygulamasını açın. Fotoğraf çekiyormuş gibi QR koda yaklaşın ekranınızla ve ortaya çıkan linke tıkladığınızda da SMS ya da mail ile saniyeler içerisinde bir kereye mahsus kayıt işlemini tamamlayın ve bundan sonraki günlerde de yarışmak istediğinizde bir daha kayıt işlemine gerek kalmadan çok daha hızlı bir şekilde hem bugün hem sonraki günlerde yarışmacı olabilin diyoruz. İşte bu kadar basit. Çözen Kazanır'da yarışmak evinizin konforunda, evinizde, ailenizle birlikte veya dost ortamında, arkadaşlarınızla birlikte son derece keyifli, güzel, verimli, bilgi seviyenizi artıran ve zamanınızı iyi değerlendirdiğiniz bir 30 dakika geçiriyorsunuz. Hep birlikte geçiriyoruz. Sosyal medyadan Çözen Kazanır'ı Instagram'dan, X'ten, Facebook'tan takip edenler de büyük bir avantaj elde ediyorlar. Sorularımız 15 adet sorumuz var. Bunların 13.sü 55 puan değerinde, çok önemli bir puan ödüllere ulaşma noktasında. İşte bu soruyu daha program başlamadan önce görebiliyorsunuz bizi takip ettiğiniz takdirde. Instagram, X ve Facebook'tan bizi takip edenler belki unutmuş olabilirler. Hemen şimdi vakit varken o soruyu paylaştığımız paylaşıma da bakarsanız 55 puanı şimdiden cebinizde bilebilirsiniz diyoruz. Ve tabii ki bundan sonra hatırlatmamız gereken de soruları televizyondan takip ediyorsunuz. Herhangi bir dijital ortamdan YouTube gibi takip etmeye kalktığınızda mağdur olabilirsiniz. Gecikmeler oluyor internet tabanlı platformlarda. O yüzden soruları televizyondan takip ediyorsunuz. Cevapları telefon, tablet ya da bilgisayardan veriyorsunuz. Ayrıca yarışmak için bir yol daha var. QR kodu okutmayı bir türlü başaramıyorum diyenler için az da olsa bilgisayardan da isterseniz yarışabilirsiniz. tgrthaber.com haber sitemize gün içerisinde günün 24 saati gündemi takip etmek için kullanırken, takip ederken bu saatlerde, bu dakikalarda da isterseniz yarışma bağlantı linkine tıklayıp yarışmacı da olabiliyorsunuz. 15 sorumuz var dediğim gibi farklı kategorilerden, alanlardan. Şimdi zaten bu kurallardan bahsettiğimiz bir videomuz var. Sıra ona geldi. Saniyeler içerisinde onu izleyelim, ardından da sorularımıza geçelim.
Ekranları başında sıkılıp ben yarışsam kesin bilirdim diyenler, size yeni jenerasyon yarışmamızdan bahsetmek istiyoruz. Üstelik bu yarışmada mülakat veya başvuru yok. Tüm yarışmacılarımız sizlersiniz. TGRT Haber ve TGRT Euro'da ortak yayınlanan Çözen Kazanır yarışmasına katılmak için televizyonlarınızda çıkacak olan QR kodu okutabilir ya da tgrthaber.com sitesine girerek yarışma bağlantısına tıklayabilirsiniz. Yarışmacı olduktan sonra sizlere soracağımız 15 adet soruyu televizyonlarınızdan takip edip cevaplarınızı telefon, tablet veya bilgisayarlarınızdan verebilirsiniz. Topladığınız puanlarınızı ise yarışmanın sonunda gelecek olan puan cetvelinden öğrenebilirsiniz. Çözen kazanır da puanları toplamak için sadece doğru cevap yetmez. Ayrıca sorulara verdiğiniz hızlı cevaplarla da puanlarınızı artırıp rakiplerinizin önüne geçmelisiniz. En hızlı doğru cevabı veren günün birincisine nevade.com'dan 5000 liralık hediye kodu, ikinciye 2000 lira, üçüncüye ise 1000 lira nakit para ödülü.
Ve yine binlerce yeni yarışmacımız kaydolmak için şu anda uğraşıyorlar. Onlara bir 15-20 saniye daha tanımak adına bir hatırlatma daha yapalım. Ne zaman isterseniz bu yarışmaya katılabilirsiniz. Ah birinci soru geçti, ikinci soru geçti, artık yarışamam diye düşünmenize gerek yok. İstediğiniz anda yarışmaya dahil olabiliyorsunuz. QR kodu ekranda tutmaya devam ediyoruz. Bunu da söylemiş olalım. Bu da bizim yarışmamızın farklarından, en önemli farklarından bir tanesi. Çok tatlı bir soruyla başlayacak bugün Çözen Kazanır. Tatlı ve pasta kategorisinden 10 puanlık bir soruyla ve işte o an geldi. Çözen Kazanır birinci soruyla 119. bölümüne başlıyor. Kalıpta pişen bir tür Fransız meyveli pastaya ne ad verilir? A. Tart, B. Güllaç, C. Profiterol, D. Tiramisu. Hepsini seviyorum ama içlerinde bir tanesinden çok fazla hoşlanmıyorum. O da zaten doğru cevap olan. Demek ki Fransız tatlıları da pek meyilli değilim ya da meyveli tatlılara. Son 5 saniye. 4, 3, 2, 1, 0 diyoruz. Doğru cevaba hep birlikte bakıyoruz. Bakalım oran nasıl gelecek? Tart doğru cevap A şıkkı %77 çıktı. Doğru cevap oranı, tebrikler diyelim. Güzel bir oranla başladık. İkinci soruya hep birlikte geçelim. İkinci sorumuzun kategorisi kültür sanat. Puanımızsa 15. Çözen kazanırda sırada ikinci soru var. Gölge oyunlarından Hacivat ve Karagöz hangi şehirde yaşamıştır? A. İstanbul, B. Bursa, C. Konya, D. Adıyaman. Bizim çocukluğumuzda Karagöz ve Hacivat daha çok gündemdeydi, ekranlardaydı. Şimdi o kadar çok içerik var ki hem televizyonlarda, çizgi film kanalları var.
Dijital ortamlarda artık Karagöz ve Hacivat sanki unutulmaya yüz tutmuş gibi maalesef. Son saniye derken zaman doldu. Bakıyoruz doğru cevabı hep birlikte. İşte ekranlarda Bursa B şıkkı %68 çıktı. Doğru cevap oranı yarışmacılarımızın %32'si de yeni bir bilgi daha edinmiş oldular Çözen Kazanır'la birlikte. Üçüncü soruya geçiyoruz. Bu kez de Türk sineması diyeceğiz. 15 puanlık sorumuza bakalım şimdi de. Sert ama vefalı öğretmen Kel Mahmut tiplemesiyle ünlü sinema ve tiyatro sanatçısı kimdir? A şıkkı Şener Şen, B şıkkı Münir Özkul, C şıkkı Kemal Sunal ve D şıkkı Halit Akçatepe. Evet, şimdi çok yüksek bir oran, bence %90'ı geçmesi lazım. Hababam sınıfı filmlerinde biliyoruz bu tiplemesiyle. %90'ı geçecek miyiz? Çok merak ediyorum. Zaman doldu. Ekranlarınıza getiriyoruz doğru cevabı. Tabii ki Münir Özkul. Ve evet, %90'ı geçtik. %94 doğru cevap oranıyla üçüncü soruyu da geride bıraktık Çözen Kazanır'da. Şimdi de sevgili seyirciler, değerli yarışmacılar, genel bilgi kategorisinden bir soru gelecek ekranlarınıza. Puanımız 25'e çıkıyor ve dördüncü soru ekranlarınıza geliyor. Dalgalardan korkma hastalığı aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı akrofobi, A şıkkı kimofobi, B şıkkı hidrofobi, C şıkkı akrofobi ve D şıkkı klostrofobi. Evet, acaba hangisi olabilir? Biraz zor. Şıklardan dolayı oran düşecek gibi geliyor bana. Umarım çok düşmeyiz. Umarım %50'nin altında çıkmaz. Doğru cevap oranı diyordum ki maalesef %43 çıktı. Kimofobi A şıkkı doğru cevap olacaktı. Hep birlikte yeni bir bilgi daha edinmiş olduk Çözen Kazanır'da. Ve 5. soruya geçiyoruz şimdi de sevgili seyirciler, değerli yarışmacılar. Ve sorumuzun değeri 25. İşte ekranlarınıza yansıtıyoruz hemen sorumuzu. Buz hokeyinde kullanılan ve yerde sürüklenen diskin adı nedir? A şıkkı labut, B şıkkı pak, C şıkkı tüytop ve D şıkkı rugby. Bugün bayağı bir bilgi edindim ben. Bu bilgiyi de ilk kez görüyorum, duyuyorum, öğreniyorum. Şimdi siz de doğru cevabı göreceksiniz. Evet, bakalım doğru cevaba.
Doğru cevap pak. B şıkkı yine %50'nin altında kaldı. Kıl payı %49 çıktı. Kolay bir soru değildi ama gerçekten de. Ve 5 soru geride kaldı bile. Önümüzde 10 soru daha var Çözen Kazanır'da. Henüz yarışmaya katılıp katılmamaya kararsızsanız hala şansınız var. Ödülleri kazanabilirsiniz ve keyfinizi daha da katlayabilirsiniz. QR kodu okutursanız, yarışmaya katılırsanız ya da bilgisayardan tgrthaber.com'dan yarışırsanız geç kalmış değilsiniz. Şimdi de yarışabilir ve ödülleri kazanabilirsiniz. Instagram, X ve Facebook'tan da bizi takip ederseniz 13. soruyu şimdiden daha vakti gelmeden sosyal medyadan görebilirsiniz. Önemli bir avantaj elde edebilirsiniz. Hatırlatmalarını yapıyorum. 6. soruya geçeceğim. Kelime bilgisi diyoruz. 30 puana çıkıyor sorumuzun değeri. İşte sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi hoşgörü anlamına gelir? A. Tolerans, B. Meşveret, C. İrade ve D şıkkı huluskar. Zor bir soru değil bence. Büyük bir çoğunluk doğru cevabı şıkkı işaretleyecektir. Ama 90'ları bulamaya da biliriz. Son 5, 4, 3, 2, 1, 0. Zaman doldu. Bakıyoruz 6. soruya da. Evet, tolerans olacaktı. A şıkkıydı ve %67'de kaldı. Doğru cevap oranı yarışmacılarımızın 3'te 2'si doğru cevap verirken 3'te 1'i yanlış cevap verdi. 7. soruya geçiyoruz şimdi de bitkiler diyoruz. 30 puanlık sorumuzu ekranlarınıza getiriyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bir bitki türüdür? A şıkkı bal gagası, B şıkkı guguk gagası, C şıkkı kuğu gagası, D şıkkı turna gagası. Yine ilk kez duyduğum bir bilgi. Bugün zor sorular var. %50'nin altında bir kez daha kalabiliriz. Şu ana kadar iki kez kaldık. Biri %49'du, biri %43'tü. Bakalım bunda oran nasıl gelecek? Çok merak ediyorum. %20'ler 30'lar bile gelebilir diye düşünüyorum. Maalesef zor bir soru çünkü. Bakalım hep birlikte. Turna gagası ve %41 geldi. Doğru cevap oranı sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. 8. soruya geçiyoruz şimdi de Çözen Kazanır'da kategorimize bakıyorum. Coğrafya diyeceğiz hep birlikte. Puanımız 35'e çıkıyor. Sorumuz ekranlarınıza geliyor. Dünyanın en derin noktası hangisidir? A. Porto Rico Çukuru, B. Mariana Çukuru, C. Filipinler Çukuru, D. Kermadec Çukuru. Bir okyanusun dibinde 11.000 metre, 11 kilometre neredeyse yaklaşık derinlikte. Dünyanın en derin noktası orası.
Bakalım. Oran %50'nin üzerinde gelir ama pek çok kişi mutlaka duymuştur bu bilgiyi. Hep birlikte görüyoruz. Mariana Çukuru B şıkkı %83 geldi hatta. Çok güzel bir doğru cevap oranıyla bu soruyu da geride bırakıyoruz sevgili seyirciler. 9. soruya geçiyoruz. Kategorimiz genel kültür, puanımız 35 ve işte 9. soru. Aşağıdakilerden hangisi kahve üretimiyle ünlü bir ülkedir? A. İngiltere, B. Brezilya, C. Japonya, D. Rusya. Çok kolay bir soru. Kahve tüketiminin de arttığı ülkemizde mutlaka doğru cevap oranı 80'lerden aşağı düşmez. Hatta 90'ları bile bulabilir diye hissediyorum. Bakalım öyle mi olacak? Herhangi bir fikriniz olmadığında mutlaka bir şıkkı işaretleyin. Yarışmacılarımıza bunu da hatırlatıyorum zaman zaman. Peki süre bitti. 9. sorunun doğru cevabı ekranlarınıza yansıyor. Tabii ki Brezilya. B şıkkı neredeyse %90'ı bulacaktık. 88 çıktı doğru cevap oranı. Tebrikler. Yine güzel bir oranla 10. soruya geçiyoruz. Matematik diyeceğiz bu kez de. Hatta matematiğin geometri kolu 40 puan değerindeki sorumuza bakalım şimdi de. Dikdörtgenin iç açıları toplamı kaç derecedir? A şıkkı 540, B şıkkı 180, C şıkkı 270 ve D şıkkı 360. Üçgenin iç açıları toplamı 180'di. Peki dikdörtgenin iç açıları toplamı kaç? Zor bir soru değil ama bakalım 60'lara kadar da düşebilir doğru cevap oranı. Hep birlikte göreceğiz şimdi. Ekranlarınıza geliyor 360 D şıkkı %76 çıktı doğru cevap oranı. Tebrikler, gayet güzel. Yarışmacılarımızın %24'ü de dikdörtgenin iç açılarını öğrenmiş oldular. 10 soru geride kaldı sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. 640 puanlık 5 soru daha var önümüzde ve QR kod ekranlarınızda durmaya devam ediyor. Şu an dahi yarışmaya girseniz, yarışmacı olsanız kazanacağınız bu 640 puanla, dün bizi sonuna kadar izleyenler hatırlarlar. 500'lü puanla, 600'lü puanla dereceye giren, ilk üçe giren yarışmacılarımız vardı. Rahat rahat kazanacağınız bu puanlarla ödül kazanabilirsiniz. O yüzden hala yarışmıyorsanız hemen şimdi geç kalmadınız, bizimle yarışmaya dahil olun diyoruz. Instagram sosyal medya sorumuza da çok az kaldı. Çözen kazanırı mutlaka takip edip o soruya şimdiden bakın dedikten sonra yine 40 puanlık bu kez felsefe kategorisinden 11. soruyla çözen kazanıra devam ediyoruz. Kökleşmiş inanışlara aykırı olarak ileri sürülen düşünceye ne denir? A şıkkı batıl, B şıkkı paradoks, C şıkkı kaos, D şıkkı paradigma.
Evet, zor bir soru ama bazı şıkları eleyerek doğru cevap verme ihtimalinizi artırabilirsiniz diye düşünüyorum. Umarım 70'ler, 80'ler yine gelir doğru cevap oranı olarak. Zaman bitti. Ekranlarınıza yansıyor. Paradoks B şıkkı %50'nin altında dördüncü kez %36 çıktı. Doğru cevap oranı, evet, zor bir soruydu ve düşük geldi oranda. 12. soruya geçiyoruz şimdi de. Tarih diyeceğiz. Puanımız 45'e çıkıyor. Sorumuz ekranlarınıza yansıyor. Cem Sultan'ın kardeşi aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı 2. Bayezid, B şıkkı Yıldırım Bayezid, C şıkkı Fatih Sultan Mehmet ve D şıkkı Yavuz Sultan Selim. Bir zor soru daha. Bir kez daha %50'nin altında kalırsak 5. kez olacak bugün. Bayağı zor bir program olarak Çözen Kazanır tarihine geçmiş olacak 119. bölüm. Evet, sürenin sonuna geliyoruz. Umarım %50'nin üstünde çıkabiliriz. Evet, 2. Bayezid. Evet, %58. Harika. En azından %50'nin altında kalmadık. A şıkkıydı doğru cevap. Tebrikler. Doğru cevap verenleri tebrik ediyoruz. Ve sosyal medya sorumuza, 13. sorumuza geçiyoruz. Günün Joker sorusu başlığıyla biz bunu Instagram, X ve Facebook'ta Çözen Kazanır'ın sosyal medya hesaplarında paylaştık. Bizi takip edenler daha ilk saniyede doğru cevabı işaretleyip 55 puanı kazanıyorlar. Takip etmeyenler de genelde çok zorlanıyorlar. Çünkü 13. soru pek de kolay olmuyor. Bakalım bugün zor mu? Türk Edebiyatı'ndan 55 puanlık sorumuz ekranlarınıza geliyor. Kurtuluş Savaşı'nı konu alan, aynı dönemde yazılan ve 1923 yılında kitap olarak basılan roman hangisidir? A şıkkı Handan, B şıkkı Son Eseri, C şıkkı Ateşten Gömlek ve D şıkkı Sinekli Bakkal. Her ne kadar zor da olsa bu soru, 13. soru, hep oran yüksek geliyor bizi takip edenlerin etkisiyle sosyal medyadan. Bu arada 1922 yılında da gazetede yayınlanıyordu. 23'te kitaplaştırıldı, roman haline geldi. İşte doğru cevap ekranlarda Ateşten Gömlek ve %91 gibi harika bir doğru cevap oranıyla bu soruyu da geride bırakmış oluyoruz. Aynı hızla, aynı tempoyla hemen 14 ve 15. sorular için yerimizi alıyoruz. Bugün de farklı ürünlerle final sorularımızda karşınızda olacağız. Kuru fasulye görüyorum bugün tartacağımız ürün olarak. Arkadaşlardan yine rica edeyim. Önümdeki ekran kapalı. Evet, kuru fasulyeyi tartacağız sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. Ve bu kez de bakalım kaç gram çıkacak. 30 saniye içerisinde doğru tahminde bulunmaya çalışacaksınız. 250 puanı elde etmeye çalışacaksınız. Evet, tartımızı o zaman her zaman olduğu gibi evet çalıştırıyorum.
Ve darasını alıyoruz. Kapattıktan sonra da evet, yeterli. Acaba burada kaç gram var? Soru ekranlarınıza geliyor sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar, kasede kaç gram fasulye vardır? Sorumuz bu. 56 diyor Orkun Özcan, yönetmen arkadaşım. Ben de kaç diyeyim? Ben de 62 diyeyim. Hadi yakın olsun Orkun'a. 60'lara geçmiş olayım. İhsan 70'lere geçti, artırdı. 75 dedi. Var mı artıran diyelim. Anıl Yılmaz da 45 diyor. 40'lar, 50'ler, 60'lar, 70'ler. Bakalım hangimizinki tutacak? Bakıyoruz. Yine 62 idi benimkisi. Gayet yakın oldu. Doğru cevap verenler sevgili seyirciler 250 puanı kazandılar. Tebrik ediyoruz onları da. Bugünlerde gerçekten yapa yapa tahmin yeteneğimiz artıyor. Dün Anıl Yılmaz da onu söylüyor. Çok yaklaşıyorsun bugünlerde diye. Dile kolay 119 bölüm geride kaldı. Siz de ne kadar çok izlerseniz, yarışırsanız bu programda daha doğrusu o kadar çok bu sorulara yaklaşma, tahmin sorularını bilme ihtimaliniz o kadar artar diye düşünüyorum. Fındık var şimdi önümde. Son sorumuz bu. 250 puan daha kazanma ihtimaliniz var. Kaseye bir miktar koyuyorum ve kaç adet olduğunu bu kez bulmaya çalışacaksınız, tahmin etmeye çalışacaksınız. Bu kadar yeterli. Soru ekranlara gelsin o zaman hazırsa. Evet, soru da ekranlara geliyor. 30 saniyelik geri sayımda başlıyor. Kasede kaç adet kavrulmuş fındık vardır? Sorumuz bu. 30 saniyelik geri sayım başladı. Orkun 36 diyor. Ben 48 diyorum. 39 diyor Anıl. İhsan 50 diyor. Düz hesap 50 diyor. Hadi bakalım. Acaba kaç çıkacak? Evet, hep birlikte sayalım ve doğru cevabı hep birlikte öğrenelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53. 48 demiştim ama 53 çıktı. Var mı bizden yaklaşan arkadaşlar? Tebrikler bu arada. 50 demişti İhsan. Tebrik ediyorum İhsan'ı da. 53 diyen yarışmacılarımızı özellikle tebrik ediyorum. Çok yüksek puanlar elde ettiler. Belki de dereceye girdiler, ödül aldılar. Birazdan bunları öğreneceğiz. İlk 3 yarışmacımızı açıklayacağız. Bu sorulara, son iki soruya kaç kişinin doğru cevap verdiğini de söyleyeceğim. Az sonra tekrar buradayız. Ve işte Çözen Kazanır'ın 119. bölümünde en yüksek puanı elde eden 3 yarışmacımız, ödülleri kazananlar alkışlarınızla ekranlarınıza geliyor. Bugünün birincisi Alp Doğanay oluyor. 727,52 puanla nevade.com'dan 5000 liralık hediye çekini kazanıyor. 61 kez bizimle yarışmış şu ana kadar 61. yarışmasında da birinci oluyor. Dilek Kerekli ikinci oluyor. 2000 lira nakit para ödülünü kazanıyor. Şu ana kadar 8 kez yarışmış ve üçüncü yarışmacımızsa Emrah Koç oluyor. Emrah Koç da 1000 lira nakit para ödülünü kazanıyor. O da 83 kez bizlerle yarışmış. Peki final sorularımıza kaç kişi doğru cevap verdi? 14. soru kuru fasulye tartmıştık. 507 kişi doğru cevap vermeyi başarıyor. Tebrik ediyoruz. Son sorumuz 15. sorumuz kavrulmuş fındığı da 218 kişi tamı tamına doğru cevaplayıp yüksek puanı kazanıyor. İlk ona girmiş olabilirsiniz. tgrthaber.com'dan kontrol edebilirsiniz. Ben Alper Altun. Bugünlük bu kadar diyorum. Yarın akşam da hafta içi her akşam olduğu gibi saatler tam 21.00'ı gösterdiğinde TGRT Haber ve tgrt EU kanallarında tekrar sizlerle buluşmak ümidiyle hepinize güzel bir akşam diliyorum. Hoşça kalın. İyi akşamlar.